Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün yine Honda ile birlikteyim. Honda'nın jantlarında soyulmalar var. Ee, bu yüzden Honda'nın jantlarını tekrar boyama işlemi yapacağım. Ee, ve bir sonraki videoda neler bizleri bekliyor, bununla ilgili sizlere de bir şeyler göstereyim. Evet, bir sonraki videomda da e, şöyle göstereyim. Header, komple elli birlik düz boru, Varex ve filtre yapacağım. Ee, Header'la e, düz borunun montaj işlemini ben yapacağım. Sadece sonda bir kaynak işlemi var. Onun için yine egzozcuya gideceğiz. Ve bir video daha çekeceğim. Aracı bu haliyle e, sıfır yüz denemesi yapacağım. Yani e, filtresiz, egzozsuz sıfır yüz kaç saniyede görüyor? Ve filtreli, egzozlu haliyle sıfır yüz kaç saniye? Bunun denemesini de yapıp ben e, bunu çok merak ediyordum. Ne kadar fark ediyor? Fark ediyor mu daha doğrusu onu da bilmiyorum. Veya ne kadar fark ediyor? Bunun videosunu da çekeceğim. Ben de bu da e, denenmemiş çok güzel bir içerik olacak. Daha önce yapılmamış güzel bir içerik olacak. Şimdi jantlarımızın boyasına geçelim. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Şuralarda soyulmalar olmuş. Şuralarda. Şimdi buraları e, dört yüz zımparayla, dört yüz numara zımparayla zımparalayacağım. Geri kalan yerleri de altı yüzlük zımparayla üzerinden geçeceğim. Niye bunu yapıyorum tüm janta? Ee, eğer üzerinden geçme yapmazsanız altı yüzlük veya sekiz yüzlük zımparayla boya üzerinde tutunmaz. Çabuk soyulur. Bu yüzden onun da e, zımparalama işlemini gerçekleştireceğim. Kullandığım boya da şu şekilde. Metalik gri. Ee, ve lastik, e, lastiğe gelen kısımları e, kapatmak için kağıt bant aldım. E, aslında ben buralara bulabilirsem eğer burada e, şey takacağım. Kartvizit. Kartvizitle daha kolay oluyor. Her tarafına kartvizit dolduruyorsunuz. Şöyle kapanıyor şu kadar bir genişlikte. Lastiğe de boya gitmiyor. Ama şu çamurluğu filan boya gelmesin diye gri boya maskeleme yapacağım. Arka tarafta e, fren kaliperlerin olduğu kısmı da yine maskeleme yapacağım boya gitmemesi için. Bunlar ben e, bijonları boyayacağım çünkü bunların mavileri var. Bundan sonra mavilerini takacağım. Belki de maskelerim. Ve kapak. Çok arıyorum Erzincan'da kapağı bulamıyorum. Ee, bu kapağın ölçüsü diğerlerinden çok farklı. Ee, bu jant boyama işlemi bittikten sonra da bu kapağın araştırmasını yapacağım. Evet, hadi başlayalım. Evet. Şimdi şu kenarları dört yüzle şu şekilde köreltiyorsunuz.
Evet, zımparanın ağzı çabuk doluyor. Ee, yani zımparayı devamlı ıslatmadan e, buradaki şeyleri alamıyorum. Bu yüzden inceden bir su vermeye başladım. Ve devam ediyorum. Şöyle elinizde yokladığınız zaman burada bir pürüz olmaması gerekiyor. Evet, her yerini zımparaladım şu anda. İşte zımparaladığınız zaman tam şöyle olması gerekiyor. Göstereyim sizlere de. Her tarafına zımparayı sürmeniz gerekiyor. Daha sonra e, jantı güzel bir köpüklü yıkamanız ve kurutmanız gerekiyor. E, en son aşamada boyama aşaması, yine onu da sizlere göstereceğim. Evet, zımpara işlemi bittikten sonra şöyle güzel bir şekilde, köpüklü bir şekilde her yerine e, teneffüs edip yıkamanız gerekiyor. Bu neden bu kadar çok önemli? Eğer üzerinde toz kalıntısı kalırsa e, boya bu toza yapışıyor ve kötü bir görüntü oluşuyor. Ve iyi kuruması lazım. Yani yıkadıktan sonra da hiçbir yerde su birikintisi olmaması lazım ki e, boya e, bu su birikintisinin üzerine giderse eğer e, burada da boya e, zemine yapışmaz. Suyun üzerinde kalır. Yani kurutma işlemi de çok önemli. Evet, şimdi durulayalım. Evet, duruma, durulama işlemini de gerçekleştirdik. E şimdi bu jant tamamen kuru, kuruyuncaya kadar beklememiz gerekiyor.
Evet, maskeleme işlemini de gerçekleştirdim. Ee, bijonların üzerinde şöyle kapattım bantla. Ee, şunlar da kartvizit bildiğiniz. Kartvizitleri buraya saplayarak etrafında boyayı geçemeyeceği bir e, katman gibi bir şey oluşturdum. Şimdi boyama işlemine geçeceğiz. E, boyama işleminde önemli olan e, bir karış mesafeden ya da biraz daha yakından jantta e, boyayı rüzgarsız bir ortamda e, janta tutturabilmek. Eğer gerekirse bir kat daha yaparız e, daha sonrasında. Ben şuraya kapak yaptıracağım için burayı kapatmadım. Önemli değil. Bakalım nasıl olacak. Şöyle arabanın görünen kısımlarına birer kat maske yapsak iyi olur. Çünkü buralara toz konabilir. Evet dostlarım, boyama işlemi bitti. Maskeleri de söktüm. Gördüğünüz gibi jant harika oldu. Şu anda tam istediğim gibi oldu. Çok güzel bir görsel oldu. Evet dostlarım, bu ve buna benzer videolar görmek isterseniz kanalıma abone olun. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.